Dinozor arkadaşım Toko. Bir sabah Elif ve Eylül odalarında oyun oynarken Eylül en sevdiği şeyi yapıyordu. Resim çizmek. Renkli kalemleriyle dev bir dinozor, yüksek dağlar, şelaleler ve uçsuz bucaksız bir orman çizmişti. Bu kadar güzel bir yerde yaşamak isterdim, dedi Eylül. Elif gülümsedi. Ama gerçek olsaydı biraz da korkutucu olmaz mıydı? Tam o anda resmin içinden bir ışık yükseldi. Kalemler havaya sıçradı. Yer hafifçe titredi. Bu da neydi? Diye bağırdı Elif. Ama cevap veremeden ikisinin de etrafı ışıkla kaplandı. Gözlerini açtıklarında yumuşak otlar üzerinde bambaşka bir dünyadalardı. Kafalarını kaldırdıklarında karşılarında uzun boyunlu, yeşil pullarla kaplı dev bir dinozor duruyordu. Ama korkutucu değildi. Gözleri pırıl pırıl parlıyor, başını eğip onlara merakla bakıyordu. Merhaba, dedi Eylül. Dinozor bir ses çıkardı. Sonra yere oturdu. Sanırım dost canlısı, dedi Elif, biraz temkinli ama heyecanlı bir şekilde. Eylül hemen ona isim taktı. Ona Toko diyelim. Toko olsun onun adı. Toko onlara dinozorların yaşadığı çağdaki dünyayı gezdirmeye başladı. Dev eğrelti otları arasında yürüdüler, yürüdüler. Küçük kuş benzeri dinozorları izlediler. Bir nehir kenarında taşlardan su içtiler. Toko sırtına Elif'i bindirdi. Eylül ise yanında koşarak gitti. Bir süre sonra gökyüzü karardı. Toko endişeli görünmeye başladı. Ne oldu? Diye sordu Elif. Toko dinozor diliyle ona uyarı verdi. Sonra patika boyunca onları bir tepeye çıkardı. Aşağıdaki ovada korkunç bir dinozor, kocaman dişleri olan bir Rex dolaşıyordu. Toko ürktü ama Eylül onun kulağına fısıldadı. Sen bizi koruyabilirsin. Cesur olduğunu biliyorum.
Toko başını salladı. Sonra Rex'e doğru ilerledi. Ama kavga etmek için değil. Toprağı kazdı ve dinozorun dikkatini başka yöne çekti. Elif ve Eylül bu sırada bir ağaç kovuğuna saklandı. Gergin dakikalardan sonra Rex başka bir yöne doğru yürüdü. Tehlike geçmişti. Toko geri döndüğünde Elif ve Eylül boynuna sarıldılar. "Sen bizim kahramanımızsın," dediler. O gece üçü birlikte bir kayanın altında uyudular. Gökyüzü yıldızlarla doluydu. Eylül fısıldadı. "Burası harika bir yer ama annemizi de özledim." Sabah olduğunda Eylül defterini yere koyup Toko'nun bir resmini çizdi. Bu resim tamamlandığında ışıklar tekrar belirdi ve kardeşler kendilerini bir anda odalarında buldular. Ama resim defterinin sayfası ışıldamaya devam etti. Toko'nun gözleri kağıttan sanki onlara bakıyordu. O günden sonra Elif ve Eylül ne zaman gözlerini kapatsa birlikte yaşadıkları o dinozor çağını ve en iyi dostları Toko'yu hatırladılar. Çünkü bazı arkadaşlıklar zamanın bile ötesindedir.